Tango takımı. Merhaba Sky. Bugün ne yapıyorum bakalım?
Jet, Buenos Aires'e gidiyorsun. Arjantin'in başkenti. Casa Rosada denen pembe bir saray göreceksin. Cumhurbaşkanı orada yaşıyor.
Ben Pembe Saray için hazırım.
Ben Arjantin'deyken bir sürü insan tango denilen çok keyifli bir dans yapıyordu. Ve durmadan futbol oynuyorlar.
Ben de bir vuruş yaparım.
<laughs> Her neyse, Julieta adında bir kıza paket götüreceksin. Futbol oynuyor. Ve tango da yapıyor.
Dans etmeye bayılırım.
O zaman bunu öğren. Arjantin'de insanların çoğu İspanyolca konuşur. Onun için eğer dans edelim demek istersen vamos a bailar de.
Anladım. Vamos a bailar. Hadi dans edelim.
<laughs> Jet. Arjantin.
Doğru.
Pozisyon al. Jet, uçuşa hazır ol.
Uçuş zamanı. Arjantin, seni görmeye geliyorum. İşte Buenos Aires, Arjantin'deyim. Müthiş. Pembe Saray orada. Casa Rosada.
Tamam. Bu gelene hazır olun.
Evet, işte bu harika.
Müthiş Julieta. Umarım daha sonra büyük oyunda da böyle vurursun.
Evet, o zaman harika bir maç olur.
Julieta için paket teslimatım var.
Ha? Ben Julieta.
Ve bence her seferinde tam vaktinde. İşte paketin.
Ay canına, ne geldi?
Aa, teşekkürler. Ama ben bir şey sipariş etmedim.
Aa, özür dilerim. Ah, o paketi Julieta için ben sipariş etmiştim. Ben Julieta'nın annesiyim.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Anne?
Julieta, paketi aç canım.
Dans etekleri.
Evet. <laughs> Bugünkü dans gösterimizde istediğini giyebilirsin. Geç kalmayı istemeyiz. Hadi.
Ah, keşke oynamaya devam edebilseydim. Ama bu dans şovu annem için çok önemli. Görüşürüz.
Julieta olmadan nasıl oynayacağız?
Bilmiyorum.
Şimdi ne olacak?
Jack, ben dans ederken futbol topumu tutar mısın?
Elbette.
Sınıf. Hadi bakalım biraz tango çalışalım. Ve sonra bunu sahnede yaparız dans gösterisi için.
Yaşasın! Yaşasın! Bu harika!
Bir partner bulun. Vamos a bailar. Hadi dans edelim. Yavaş yavaş çabuk. Yavaş, yavaş. Tekrar. Yavaş yavaş çabuk. Julieta? Julieta!
Aa, aa, evet anneciğim. Üzgünüm. Ben başka bir şey düşünüyordum.
Bu tango müthiş. Au!
Aa, tuttum.
Vay canına, hızlı ayak hareketi.
Ha, ah, ha, ah, ha, ah. Ha. Vay canına.
Julieta, o futbol topuyla inanılmazsın. Ve çok mutlu görünüyorsun. Ama daha önce dans ederken çok üzgün görünüyordun. Anlamıyorum. Sen dans etmeyi hep severdin.
Evet ama şimdi futbol oynamayı danstan fazla istiyorum.
Anlıyorum.
Ve bugün büyük bir futbol maçı var. Herkes seyretmeye geliyor. Takımımın bana ihtiyacı var.
O zaman gidelim.
Nereye gidelim?
Futbol sahasına canım. Senin büyük maçını kaçırmadan. Oynadığını görmek istiyorum.
Teşekkürler anne. Hey! Takım arkadaşlarım nerede?
Bir tanesi orada.
Evet, Juanito. Takımımız nerede?
Herkes evine gitti. Sensiz maç için yeterli oyuncumuz yoktu.
Ama şimdi buradayım ve oynamaya hazırım.
Hoş geldiniz çocuklar, aileler ve taraftarlar. Futbol maçı yakında başlayacak.
Dalga mı geçiyorsun?
Herkesi vaktinde nasıl geri getireceğiz?
Harika kanatları çağırayım.
Harika kanatlar mı?
Harika kanatlar mı?
Ne zaman yardıma ihtiyacım olsa yardımıma koşan harika uçak arkadaşlarım. Merkez cevap ver.
Burası merkez. Merhaba Jack, ne haber?
Julieta ile birlikteyim. Büyük bir futbol maçı var ve hızlıca bütün takım arkadaşlarını geri getirmemiz lazım.
Ben de böyle düşünüyordum. Takımı toplaması için kimi gönderebilirim? Paul. Kalabalıkta harikadır. Jerome.
Oyuncu toplama.
Futbolcular sahaya çıkma vakti.
Oo, diğer takım çoktan geldi.
Harika kanatlar gerçekten geliyor mu?
Evet, Paul ve Jerome buradalar. İşleri iyi gidiyor.
Gol! Dönüş!
Jerome, değiş! Sıkıntılarına güle güle de.
Çünkü birlikte çalışırsak...
Ve planımızı izlersek...
Futbol maçı vaktinde başlayacak.
Hey!
Paul, Jerome, hadi Julieta'nın arkadaşlarını sahaya geri getirelim.
Küçük veya büyük bir sıkıntı olsun, sorumluluğu alırım.
Benim için parlama vakti.
Evet! Julieta ile futbol maçı yapmaya hazır mısın?
Evet.
Futbol zamanı.
Buradan gidiyoruz.
Julieta geri döndü. Futbol zamanı.
Hemen geliyorum.
Takım hemen gelmezse maçı kaybetmek zorunda kalacaksınız. Oynamamış olsanız bile. Gerçekten üzgünüm.
Oh, hayır.
Olamaz.
Bekle, takımım geliyor. Harika kanatlarla. Maç yapılacak. Evet.
Evet.
Oyuncular, başlangıç pozisyonunuza geçin.
Çok iyi. Evet. Görelim.
Maç bitti. Julieta'nın takımı kazandı.
Evet!
Futbol takımları lütfen kenara çekilin. Kutlama dansçıları sahne ortasına geçin.
Ha? Ne dansçıları?
Biz dansçılar. Şimdi tango zamanı.
Bu çok eğlenceli görünüyor. Ben varım.
Seni görmek çok güzel Julieta.
Anne biliyor musun? İkimiz de tekmeyi seviyoruz. Takım tango.
Evet.
Hey harika kanatlar. Takımımı geri topladığınız için çok teşekkür ederim.
Yardım etmeyi çok çok seviyoruz.
Ve bir topumuz oldu.
Ama şimdi ana merkeze gitme zamanı.
Güle güle.
Harika kanatlar. İşimiz teslimat.